Günaydın abi.
Ha, günaydın abisinin güzeli. Nasıl, rahat uyudun mu?
Uyudum, uyudum, bayılmışım bayağı.
Normal canım. O kadar şey atlattınız. Maraşlı kalkmadı mı daha?
Yok, uyuyor hala. Pek uyuyamadı da gece.
Tedirgin. Gereksiz yere tedirgin.
Mesleğinden kaynaklı herhalde.
Evet ama söylemiştim. Burada güvendesiniz. Yani o kadar tedirgin olacak bir durum yok bana sorarsan. Necati abinin aslında meşhur limonatası diyebilirim.
Necati abimin meşhur limonatası.
Evet.
Sen ve limonata. Bayağı güzel bir şey bu.
Afiyet olsun.
Bakalım daha neler göreceğiz. Abi.
Hı.
Mahur. Mahur. Mahur.
Günaydın.
Mahur. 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 Ne yaptın lan kıza?
Bir şey yok Maraşlı. Gayet iyi. Sadece uyuyor.
Niye yaptın bunu?
Farkında mısın bilmiyorum ama birazdan Hilal gelecek. Mahur'un istihbarata çalıştığını öğrenmesini istemezsin diye düşündüm. Bir şey yok. Sadece uyuyor. Korkma, rahat ol. Çok da güzel uyuyor.